İsmim Delya, İstanbul'da yaşıyorum. Aslan Azerbaycanlıyım. yedi yaşından müzikle uğraşıyorum, ailemin isteğiyle. Onun için bana büyük bir piyano aldılar eve. Piyano çalmaya başladım, eğitim aldım ama e, ilerletemedim. Müziği çok seviyorum. Yeniden doğsam <laughs> yeniden müzisyen olurdum. Bir de müziği çoğusu annem için yapıyorum yani. Annem çok istiyordu benim müzisyen olmamı. Şu an görmese de ruhu yanında biliyorum onu.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Aa, ne haber?
Hoş geldiniz.
Tabii.
Buradan müsaadenle jüri arkadaşlarıma sesleniyorum.
Hoş bulduk.
Özellikle Beyaz'a ve Oğuzhan'a.
Ben sana bir şey söyleyeceğim bak. Ebru'ya bir şey söyleyemiyorsun. Devamlı Ebru'ya.
Abi daha ne söyleyeceğimi bilmiyorsun ya. Bir söyleyeyim.
Ama bence söyleyemeyeceksin bir şey. Geriye gel.
Sö- söyleyeceğim. Şimdi ben döndüm. Ebru da döndü. Hepimiz döndük. Dördümüz döndük.
Evet.
Ben diyorum ki arkadaşlar, bence Ebru'da.
Abi bunu mu söyleyecektin söyleye söyleye?
Bu muydu ya? Hayır, söyle, devamlı getiriyorum.
Bir saat
Bu konuyla ilgili bizim üçümüzün bir şey yapması lazım.
Ha.
Ebru sen yanlış anlama ne olur.
Yok. Ama ben de hiç öyle düşünmüyorum.
Aslında normalde Ebru'da olması lazım ama sanki ben ben bir şey yap...
Yani ters köşe bir şey olabilir. Bak şu anda manyel yapıyor. Ben sana söyleyeyim.
O zaten bak, senle, senle arkadaşlık yapıyor, ona kankalık yapıyor. Bak Acun'a yanaşırım, perişan ederim seni burada, yemin ediyorum.
Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Bu nedir ya?
Çok sağ olun.
Rica ederim. Murat ben. Memnun oldum.
Evet, Murat Bey <laughs> tabii ki. Ebru Hanım.
Boz.
Beyazıt Bey. Evet. <laughs> Oğuzhan Bey. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Sizi de tanıyalım. İsim nedir?
Delya.
İstanbul'dan katılıyorsunuz.
Evet, Azerbaycanlıyım.
Oh ne güzel.
Evet, İstanbul'da yaşıyorum.
Harika.
Azerbaycan'a selamlar buradan.
Çok teşekkürler. Tüm Azerbaycan'a buradan selamlar. Türkiye'ye selamlar. Ee, sizi gördüm. Gerçekten çok heyecanlandım. <laughs> Böyle dönünce daha da çok heyecanlandım. Dördünüz de benim için çok değerlisiniz. Sizi seviyorum. Ayrıca da hepinizin hayranıyım. Gerçek söylüyorum.
Harikasın.
Ailece hepinizin.
Sağ ol.
Çok teşekkürler.
Atacaksan.
Yapma.
Bence namelerde sıkıntı var. Na, namelerinde bir tık sıkıntı var. Yani çıktığı gibi...
Şimdi bir de senden alalım. Bir de senden alalım.
Çık...
Bakalım senin nameler nasıl. Hadi.
Bu arada Beyazıt Bey, ben e, YouTube'da izledim. Çok güzel de söylüyormuşsunuz bu parçayı.
İşte.
İşte bu diyorsun.
İşte bu. Çok iyi şarkı söylemiyor olabilirim ama çok iyi bir jüriyim.
Ona lütfen bir kenara koyalım.
Ya bu arada çok güzel de söylüyorsunuz. Gerçek.
Teşekkür ederim. Belki de YouTube'da onu izledikten sonra aklına geldi buraya gelmek.
Yok, yok, yok.
Yok, evet. Belki de dedi bu zaten.
<laughs> Önceden vardı aklımda.
Aklında bir jüri var mıydı buraya gelirken?
Var.
Kadın mı?
Hayır. Değil.
Duydunuz mu?
Yok mu dedi.
Yok, kadın kadın değil dedi.
Değil mi? Ben onu ben ben bayağı susuyorum, ona göre gireceğim devreye.
Kadın değil demiş.
Ben de değil dedi.
Yürü olsa. Hadi.
Yürüyor.
Ben de bugün savaşacağım abi. Vallahi Galatasaray Cagney gibi geldim.
Ben demek ki kenara oturayım yani.
Önüme, önüme geleni ezip geçerim vallahi bugün hiç.
Ebru sen Oğuzhan'ı mı destekliyorsun?
Ee, yo sessiz kaldı diye söylüyorum. Bana öyle bakma. Bak bana öyle bakma.
Bunca yıllık, bunca yıllık
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak çok etkilenirim
mazimiz.
Ebru, Ebru her zaman mazlumun yanındadır
bak. Bak.
Bunca yıllık mazimiz.
Muratçım, rahat ol.
Ay, evet çok mazimiz var bizim. Oğuzhan sen orada bir dur. Murat hadi yürüyorsun.
Aa.
Şimdi gidiyorsun beraber şarkı söylüyorsun. Bak bunlar taktikler, haberin olsun. Çünkü kadın değil dedi, beni seçmeyecek demek.
İnanılmaz. Evet. Buyurun konuşun Oğuzhan'cığım, buyur.
Yalvarırım gel, aralarda kalma, ben incitme.
Kalma. Güzel oldu.
Evet. Çok istiyorum. İsterim yani, harika ses. Hele bir de o kadar buğulu, o kadar güzel yani daha neler söyleyeceğini merak ettiren bir ses.
Güldür güldür ya.
Onun için
Çok sağ olun.
Kapasitesi bayağı bayağı yüksek ve birçok şarkı söyleyebilir.
çok isterim, kapışırım yani.
Derya, çok güçlü bir sesin var.
Çok teşekkürler Oğuzhan Bey.
Çok da güzel bir ses rengin var.
Çok sağ olun.
Ee, bilmiyorum sürekli Azerice mi söylemek istersin? Ki bunda da hiç sorun yok.
Hayır.
Hepsine, bütün şarkılarına bayılıyoruz oranında. Ama dersen ki ben Türkçenin de her çeşidini söylerim ki bence sesin öyle
Çok teşekkürler.
Söylemez mi ya?
söylüyor.
İçinden geçer vallahi.
Ee, harika şarkılar seçeriz.
Her çeşidi söylüyorum zaten.
Ne olur beni seç. Lütfen.
Allah'ını seviyorsan diye.
Ben
Hadi.
Gözünün yağını yiyeyim diye.
Hepinizi çok seviyorum. Çok saygı duyuyorum.
Ama kararın geldiğinden beri netti anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Tamam, çok da değişmedi aslında.
o zaman önce sebebini, sonra hangi jüri üyesini seçtiğini bizle paylaş lütfen.
Ben rahat, ben rahat oturayım, ben
Önce sebebi.
Önce sebebimi...
kadın değilmiş çünkü.
Değilmiş.
Tabii ben rahat oturayım.
Ben e, buraya gelmeden önce zaten hangi jüriyi seç, seçmek istediğimi biliyordum. Çünkü e, o insanı e, yani sahnede gördüm, hayranlığım var ona.
E kadın değildi hani.
O zaman ben de ben de hoşça kalın. Teşekkür.
İsmi söyleyeyim mi?
Evet.
Beyazıt Öztürk!
Bir şey söyleyeceğim.
Ama sizi hepinizi çok seviyorum.
Bu nasıl bir şey?
Kusura bakmayın.
Çok iyi.
Allah'ım sahnede gördüm deyince ben de bir an sahnem olduğunu unutmuşum.
Şu an hayatımın şokunu yaşıyorum.
Biz de yaptık tabii yıllarca bir şeyler arkadaşlar.
Şoktasın değil mi?
Lütfen.
Sen bayağı beni severek gelmişsin buna. Allah harika. Ne güzel. Yok sen bana bir göz bir göz kırpsaydın ben bu kadar uğraşmazdım.
Ben şaşırtacak Ebru seçecek zannediyordum.
Yani harikasınız. Ben teşekkür ederim. Ne demek? Çok güzel oldu.
Hangi sahnede gördü bu arada? Nerede gördü yani? Onu merak etmiştim sonra.
Senin de devamlı geldiğin sahnede.
Hayır canım, televizyondan
Azerbaycan, Bakü'ye falan gittin mi abi sen sahne almaya?
Bakü'de ben, Bakü'de ben çok sahne aldım.
bahsetmiyor.
Ha, okey.
Tabii canım. Benim yıllarım Bakü'de sahnede. <laughs> Ben geceleri Beyaz Şov, sabah yedide Bakülülere kahvaltıya sahneye çıkarım.
Süper. Vallahi bu gol oldu ya. Güzel de oldu ama.
Güzel
İyi
Hakikaten büyük gol
oldu.
oldu.
oldu bu.
Hak ettik bence bunu.
Evet, hak hepiniz hak ettiniz.